Selamlar arkadaşlar, ben Donmuş Balkabağı. Bugün sizlerle birlikte ilk videomuz olarak Boga Boga adındaki bir oyunu çekeceğim. Evet, bu oyun hayatta kalma oyunu. Evet, ilk önce başladık. Evet, ben bu oyunda biraz gelişmiştim arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Gayet güzel bir oyun. Sadece beni izleyin. Tamam. Kazanacağım. Yani bu oyun ismim gibi bilirim bu oyunu arkadaşlar. Burada savaş çıkmış herhalde. Burada duvarlar koymuşlar. Hemen gidelim. Burada mamut var arkadaşlar. Arkadaşlar burada işte samanlarımız var. Bunları toplayalım. Ben bir de rebirth atlamışım. Rebirth atlamıştım yani. O yüzden suda hızlı yürüyorum. Böyle işte iyi maddelerim var. İşte iyi eşyalarım var. Yani bayağı kasıldım. YouTuber'lığa başlamadan önce bayağı kasıldım. YouTuber'lığa daha yeni başlıyorum. Yani biraz becerim var gibi gözükebilir ama daha yeni başladım. Burada arkadaşlar savaş oluyor. Buna bulaşmayalım. Bence kesinlikle öleceğiz ona bulaşırsak. Arkadaşlar burada gemi bulduk. Hemen kullanalım. He, gemi çaldım. Arkadaşlar burada birisi arbalet görmüş ama pek de bir şey yaramaz yani, beni öldüremez. O yüzden rahatça yürüye yürüye geçiyorum arkadaşlar. Needs bolt. Buna bolt versem mi verem, dur. Arkadaşlar yardımsever bir insan olun. Ben böyle söylerim. Bakın, iyi bir insan olursanız, yardımsever bir insan olursanız cennette iyi yeriniz olur. Arkadaşlar hemen bolt yapalım ve adama verelim.
Evet arkadaşlar, bunun bu Evet arkadaşlar, benim takıma invite ediyorlar ama katılmayacağım. Hemen buradan bir çıkalım uçan adamıza. Arkadaşlar, Buga Buga oyununda yani ilk başta temel olarak XP kasmanız gerek. XP kasmanız için de uçan adaya gidip buradaki küçük mavi çalılıkları kesip bu beyaz, beyaz değil de sarı esenceleri alabilirsiniz. Bu esenceler size XP verir ve sizi şey yapar. Burada siyah takım var. Burada selam verdik. İşte böyle bir ada. Eğer daha fazla XP kazanmak istiyorsanız ve kimsenin olmadığını istiyorsanız olmaması, gelip şuradaki buzul adasına, yani buz Antarktika adasına gidip oradan hemen şey yapabilirsiniz. Burada birisi altın köpek balığı almış. Şöyle ok atalım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hemen <clears throat> gidelim. İlk video biraz agresif oldu. Farkındayım. İlk videom çünkü. Yani ne yapalım artık. Öyle olacak. Değil mi? Yani. Aa, burada kuşlar var. Aa, burada birisinin eşyaları var. Burada birisi et pişiriyor arkadaşlar. Hemen gidelim. Burada birilerinin hoodie'si var. Güzel. <clears throat> Şimdi buradan gidelim. Arkadaşlar düşüyorduk. Bugün Buga Buga rehberliği yapacağım biraz. O yüzden iyi dinleyin. Buga Buga'da temel eşyalar zaten bunlar olabilir. Yani saldırı eşyanız kesin olsun. Çünkü insanların eşyalarını alabilirsiniz saldırarak. Şimdi burada antik ağaç var arkadaşlar. Bu antik ağaç kesince neler çıktığını bilmiyorum. Antik ağaçı kırınca neler çıktığını bilmiyorum ama iyi şeyler çıkıyordur yani. Bayağı canı var, bayağı şey. Bu sefer Christmas eventi var. Yani yılbaşı eventi var arkadaşlar. Bu yılbaşı eventinde Advent Calendar diye bir şey geldi. Bu Advent Calendar şu işe yarıyor. Buradan görevleri yapınca size şey veriyor. Ben oyunu İngilizce yapmayı tercih ettim. Çünkü Türkçesi biraz garip. Türkçe çevirisi iyi olmuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar, şimdi bakalım. Arkadaşlar, eğer X'e basarsanız klavyenizde ya da soldan telefonla oynuyorsanız burada questleri, yani görevleri açabilirsiniz. Buradan ilk önce accept'e basmanız lazım, yani kabul ete basmanız lazım yeşil butona. Böylece görevi sonradan yapabilirsiniz. Yani direkt yapmaya çalışmayın, olmuyor. Buradan Z'ye basarsanız buradan kask falan giyebilirsiniz. Ben donmuş balkabağı olduğum için donmuş balkabağı giydim. Yani bayağıdır bir donmuş balkabağım var. Öyle işte. Burada sandıklarımız var. Bu sandıklar Pleb Chest level atladığınız zaman veriliyor. Bu diğerleri kendiniz kazanabilirsiniz ya da para vererek kazanabilirsiniz. Burada da küçük bir market var. Bu marketten de bir şeyler alabilirsiniz. Eğer Robux'unuz varsa buradan bir şeyler alabilirsiniz. Bu paralıymış. TL'de tribe'lar, yani kabileler şey yapabilirsiniz. Make tribe mesela. Buradan bir tane seçiyorsun. Make tribe'a tıklıyorsun ya da direkt seçiyorsun. Oluyor. Oluyor. Burada sağda envanterimiz var C'ye bastığımızda. Buradan bloklar, o bu şu falan var. Seçebiliyoruz, ayırt edebiliyoruz. Burada eşya, burada yapılarımız var, yani yaptığımız şeyler. Burada gemi şeyi yapabiliyoruz. Burada bina şeyleri, yani duvar falan, o bu şu. Burada zırhlar, kıyafetler. Burada eşyalar. Böyle burada da hepsi var. Böyle güzel bir yer işte. Ve bu arada bugünlük geçerli sanırsam. Bugünlük, bu akşamlık geçerli olabilir ya da yarın da geçerli olabilir. Kodlar, size bu kodu videonun sonlarında söyleyeceğim arkadaşlar. Zaten videomuzun sonlarına doğru geliyoruz. Yavaş yavaş geliyoruz. Evet arkadaşlar, benim Bantu Pet'im var. İşte bu Bantu Pet'ten yararlanabilirsiniz. Burada da eğer bu büyüktür işaretine tıklarsanız buradan bir şey açılıyor. Burada skinler var, yani görünüşler var. Bu kasalardan 450 coin'e, yani şu sağ sol üstte gözüküyor coin'e. Buradan kasa açabilirsiniz ve bu kasalardan çıkanları buradan takabilirsiniz. Böyle daha güzel eşyalarınız görünür. Mesela benim 8 bit kazmam var, bakın. 8 boyutlu. Böyle işte, bir de zırhım magnetitli.
Havada falan uçuyor. Buradan haberlere bakabilirsiniz. Yani update'lere falan bakabilirsiniz. Buradan işte anlatmıştım. Buradan da bu achievements yani aşırı önemli bir şey arkadaşlar. Bunu fark etmeniz biraz zaman alabiliyor. Ama çok iyi. Tabi eğer tek oynarsanız işte hiç bakmazsanız biraz zaman alabiliyor. Buradan yaptığınız görevler arkadaşlar size bir şey veriyor. Mesela Emerald Chest veriyor. Burada kask veriyor mesela. Burada coin veriyor. Burada para veriyor işte. Burada Rebirth atlayınca kazanılan Mojo Point'lerden veriyor. Burada 3 tane iyi kasa veriyor. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar evet, bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve abone olmak benim için çok değerli. Sizin abone olmanız benim için çok değerli. Lütfen abone olun. Lütfen. Ve buradan ayrıyetten de yemek yemeniz lazım ama bazen acıkabilirsiniz. Bugünkü videomuz da bitti. Gerçi bugünkü dememe gerek yok çünkü bu ilk videom. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi hayat geçirin. Hadi görüşürüz. Bir dahakine Donmuş Balkabağı başka zamanlarda da izlemeyi unutmayın.